Evet. Biz ağaçları keserken biz sabahın dördünde e, tren garına ağaç getirdik. Bakın, amaç burada, evet. Burada şehirlere de, şehir içlerine de ağaç dikmek. Çünkü geçen akşam da konuştuk. Şehir içleri, e, binalar falan çok sıcak. Bunun sebebi de az ağaç olmasından. Parti olarak böyle ağacı getirdik tren garına. Şey yapacağız. Ağacı koyacağız. Şehir içlerinde ağaçlandırmak. Evet. otuz Ağustos iki bin yirmi beş.